İtfaiyeci bana yardım ediyor.
Bir itfaiyeci sana yardım ediyor.
Bir itfaiyeci bana yardım ediyor.
Tamam. Tamam. Yardım et. Tutayım ben. Ha.
Çok güzel. Önce bunları çıkartalım istersen.
Yardımcı ol.
Tamam.
Süleyman Salih'i de vereyim de bunu da yıka. Mavisiyle.
Dur biraz daha su dökeceğim.
Mis gibi sirke koktu valla.
Biraz olması yani.
Tamam, hemen bitiriyorum baba.
Hayır, ben şöyle döktüm, bitirdim şöyle.
Hı. Anne sen doldursana oğluma. Sen doldursana oğluma. O da buraları yıkıyor.
Aa, buna doğru. Bana da haşımı. Kim ister su? Kim ister su? Kim ister su? Kim ister su? Al sana su o zaman. Bu bebeklerime dökeceğim çirkin.
Ben sana şimdi Allah razı olsun.
Hadi baba bir daha yapacağım.
Güzeller değil mi?
Çok var. Oynayarak.
Bak ben sana küçük dilimler haline getirdim. Tamam mı? Dilimler haline, tamam mı? Hırsızlar var şuralarda. Şurada.
Ye.
Ne diye? Ver baba. Salih yazayım ben buraya.
Dur.
Çok güzel yazıyorum ha. Bak yazdım. Kaç olmalı?
Anne.
Anne. Uzaktan tamam mı öyle? O şekilde yapabilir. Uzaktan baba. Uzaktan.
Kakao.
Ne?
Büyük odun parçaları. Büyük odun parçaları.
Büyük odun parçaları.
Bu küçük bu. Ne? Bak ne yapıyorum şimdi?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ya.
Sen dikkatli dur, tamam mı babam? Düşme.
Sana.
Evet. Gerçekte güneşin rengi beyaz. Rengi neymiş? Yansıyınca sarı.
Sarıya beyaz. Sarıya açık mavi.
<laughs> Sarıyla açık mavi. Ama gerçekte neymiş? Gerçek.
Aşağı doğru kayıyormuş.
Evet, aşağı doğru kayıyormuş. Gerçekte beyaz oluyor.